Geldik test beşe arkadaşlar. A B C D dörtgen, A açısı otuz derece olarak verilmiş, B açısı yüz altmış beş derece, C ve D açısı da X ile ifade edilmiş. C açısı kaçtır diye soruyor. Biliyoruz ki dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz altmış derecedir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? otuz artı, hepsini toplayacağız. otuz artı yüz altmış beş artı altı x artı on artı on x eksi beş. Hepsinin toplamı üç yüz altmışa eşit olacak dedik. Şimdi burada e, otuz ile yüz altmış beşi toplarsak yüz doksan beş yapar. yüz doksan beşten beş çıkarsam yüz doksan yapar. on eklersek iki yüz yapacak. iki yüz artı altı x on x daha kaç yapar? on altı x yapar. Eşittir üç yüz altmış diyoruz. iki yüz diğer tarafa atarsak on altı x eşittir yüz altmış oldu. O zaman x'e kaç kaldı? on kaldı. C açısını istiyor arkadaşlar. altı çarpı on artı ondan doğru cevabımız yetmiş. Yani A seçeneği olmalıdır. Geldik ikinci soruya. A B C D dörtgen. B A D açısı altmış derece. Şuradaki dış açıyı vermiş yüz yirmi üç derece. Şu dış açı yetmiş altı. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burası altmış ise bunun dış açısı kaçtır? yüz seksen eksi altmıştan yüz yirmidir. Bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmışa eşit. Dolayısıyla yüz yirmi artı yüz yirmi üç artı yetmiş altı artı x üç yüz altmışa eşit olmalıdır. yüz yirmi, yüz yirmi ile yüz yirmi üçü toplarsak iki yüz kırk üç. iki yüz kırk üçe de yetmiş altıyı eklersek arkadaşlar üç yüz on dokuz yapar. üç yüz on dokuz artı x üç yüz altmışa eşit olmuş oldu. Buradan her taraftan üç yüz on dokuz çıkartırsak hemen şöyle yapalım. Yani üç yüz altmıştan üç yüz on dokuz çıkartırsak x'i kırk bir derece olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. A B C D dörtgen. A E ile D E açıortay, şu açıları vermiş. X kaçtır diye soruyor. Dörtgende açıortayların oluşturduğu açının ölçüsünü nasıl bulduğumuzu öğrenmiştik. Formülümüz vardı. yüz yirmi üç artı seksen bir bölü ikiden buluyoruz. Dolayısıyla x arkadaşlar buradan iki yüz dört bölü iki yani yüz iki derece olarak x'i bulmuş oluruz. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Geldik dördüncü soruya. A B C D bir dörtgen olarak veriliyor. E, şu bilgiler zaten şekil üzerinde gösterilmiş. X kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi biz burada şurayı bulabiliyoruz. Şurayı yani dış açıyı nasıl buluyorduk? yüz kırk beşten yetmiş beşi çıkartıp ikiye bölerek arkadaşlar. Dolayısıyla burası yetmiş bölü iki yapar. Bu da otuz beş dereceye eşitmiş. Fakat x'i nasıl bulacağız? yüz seksenden otuz beşi çıkartarak bulabiliriz arkadaşlar. yüz seksenden otuz beşi çıkartırsak da doğru cevabımızın yüz kırk beş olduğunu söyleyebiliriz. Yine bunu da konu anlatım videosundaki formülde öğretmiştik. Beşinci sorumuza bakalım. A B C D bir dörtgen. Şu bilgiler şekil üzerine zaten gösteriliyor. B C uzunluğu x kaçtır diye soruyor. Şimdi bir dörtgende köşegenler dik kesişirse karşılıklı kenar uzunluklarının kareleri toplamı birbirine eşit olacaktı.
O zaman arkadaşlar ben şu A D'nin uzunluğunu nasıl bulacağım? üçün karesi artı beşin karesi eşittir. A D uzunluğunun karesine eşit olacak. dokuz artı yirmi beş eşittir. A D uzunluğunun karesine eşitse yirmi beş ile dokuzun toplamı otuz dört yapar. Dolayısıyla A D uzunluğu kök otuz dört olacak. Bu durumda arkadaşlar x kare artı kök otuz dördün karesi eşittir. Kök on yedinin karesi artı dokuzun karesidir. Bu durumda x kare x kare artı otuz dört eşittir. on yedi artı seksen bir olur. O zaman x kare artı otuz dört eşittir. on yedi seksen bir daha doksan sekiz yapar. otuz dörtten de çıkartırsak, yani doksan sekizden otuz dördü çıkartırsak altmış dört yaptı. O zaman x'in sekiz olması gerekiyor. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak. Altıncı sorumuza bakalım. A B C D dörtgen iki A artı dört B yüz seksen derece eşitmiş. Şöyle bir bilgi vermiş bize. A D altı santimetre, B C sekiz santimetre, D C bir birimmiş. Buna göre A B uzunluğu yani x kaç birimdir diye soruyor. Hepsinin uzunluğu bir olarak verilmiş. Pardon. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne biliyoruz? iki A artı dört B'nin yüz seksen dereceye eşit olduğunu biliyorum. Peki şurada A artı iki B verilmiş. Biz iki A artı dört B'den, yani iki A artı B yüz seksen ise her tarafı ikiye bölersek o zaman A artı iki B'nin doksan derece olduğunu görüyoruz. Bakın burada da zaten A artı iki B var. A artı B iki B, A artı iki B doksan ise o zaman buraya da doksan kaldı. Yani köşegenler dik kesişmiş oldu. Eğer bir dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir demiştik. O zaman otuz altı artı altmış dört eşittir x kare artı bir olacak. Burası da yüz, yüz eşittir x kare artı bir gelir. Şu biri de diğer tarafa atarsak x kare eşittir doksan dokuz oldu. X kare doksan dokuz ise x buradan üç kök on bir, yani doğru cevabımız E seçeneği olacak diyoruz. Yedinci sorumuza bakalım. A B C D bir dörtgen, A C ile B D dik, yani köşegenler birbirine dik kesişiyor. X uzunluğu kaçtır diye sormuş. Eğer bir dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenar uzunluklarının kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani kök ikinin karesi artı x kare eşittir. Kök on yedinin karesi artı dördün karesidir diyeceğiz arkadaşlar. Buradan iki artı x kare eşittir on yedi artı on altıdır diyorum. iki artı x kare eşittir otuz üç olacak. O zaman x kareye buradan otuz bir kalır. X de kök otuz birdir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Sekizinci sorumuza bakalım. A B C D bir dörtgen. Ee, şurada verilen bilgilerin hepsi şekil üzerinde zaten gösterilmiş. Ee, buna göre x kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. otuz beş ile elli beşin toplamı doksandır. O zaman buraya da doksan derece kalır. D E A üçgeninden dolayı. Yani köşegenler dik kesişmiş oldu. Dolayısıyla dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı nedir? Birbirine eşit olacak. Dolayısıyla kök on yedinin karesi artı kök yirmi altının karesi de e, toplamı kök ikinin karesi ile x'in karesine eşit olmalıdır.
iki artı x kare eşittir on yedi artı yirmi altı olur. Burası iki artı x kare eşittir kırk üç olur. O zaman x kare arkadaşlar kırk birdir. X'e de kök kırk bir kalır. Doğru cevabımız E seçeneği olacak diyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza. A B C D dörtgen D F ile F C'nin uzunluğu birbirine eşit. E C ile de, e, B E eşit. B D on sekiz, X kaçtır diye soruyor. Bakın burada bir benzerlik oluşuyor arkadaşlar. Eğer şu kenarların o yani E F doğru parçası D C ile B C'nin kenarlarının orta noktasının birleştirilmesiyle oluşmuşsa buna orta taban ismini veriyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar X nedir? on sekiz bölü ikiden dokuzdur. Doğru cevabımız A seçeneği olacak diyoruz. Ve geldik onuncu sorumuza. A B C D bir dörtgen, A F ile F D birbirine eşit, A C ile B D dik kesişiyor. Kök on beş, kök yirmi altı, kök yirmi olarak uzunluklarımızı vermiş. X kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın burası dikse burası da diktir. Dikten çizdiğimiz doğru parçası indiği kenarı iki eşit parçaya bölüyorsam bu doğru parçasının uzunluğu da bunlara eşittir. Muhteşem üçlü diyorduk eğer hatırlayacak olursanız. Şimdi biz buranın tamamına y diyelim. Bu durumda arkadaşlar dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenar uzunluklarının kareleri toplamı birbirine eşit olacak. Kök yirmi altının karesi ile y karenin toplamı kök yirminin karesi ile kök on beşin kareleri toplamına eşit olmalıdır. Bu durumda yirmi altı artı y kare eşittir yirmi artı on beştir. yirmi altı artı y kare eşittir otuz beştir. O zaman y kareye buradan dokuz kalır. Y ne olmalıdır? üç olmalıdır diyoruz. Şimdi y'nin tamamı üç ise o zaman bunlar birbirine eşit olacaksa buralara üç bölü iki, buralara üç bölü iki, x'e de aynı şekilde üç bölü iki kalır diyoruz arkadaşlar. Geldik on birinci sorumuza. B D uzunluğu altı santimetre, A C uzunluğu on dört santimetreymiş. Oluşan bu K L M N dörtgenin çevresini istiyor ve K L M N bulundukları kenarların orta noktasıymış. O zaman bu çevre neye eşit arkadaşlar? Dışarıdaki dörtgenimizin köşegen uzunlukları toplamına, yani altı artı on dörtten yirmi santimetreye. Doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Geldik on ikinci sorumuza. A B C D bir dörtgen. A B eşittir üç E B'ye. Yani ben E B'ye K dersem o zaman A B'ye üç K diyeceğim. Yani buraya iki K kalır. B C de B F'nin üç katına eşitmiş. O zaman ben buraya M dersem de arkadaşlar B F'ye B C üç M'dir. O zaman buraya iki M kalmalıdır. A C uzunluğu on iki santimetre ise X kaçtır diye soruyor. Bakın burada bir benzerlik oluşuyor arkadaşlar. K'nın üç K'ya oranı. K'nın üç K'ya oranı X'in on ikiye oranına eşittir. Şunlar sadeleşir, bir bölü üç eşittir X bölü on iki oldu. O zaman X'in buradan dört olması gerekir. Doğru cevabımız A seçeneği olacak diyoruz ve böylelikle test beşin de sonuna geliyoruz arkadaşlar.